Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu limit ve süreklilik olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan üç adım A Y T matematik konu ile ilgili birinci adım testi olacak. Kitapta on dördüncü ünite olarak yer alıyor sevgili arkadaşlar. Hatırlatmamı hemen yapıyorum. Biliyorsunuz hem üç adım A Y T hem de üç adım T Y T'leri çözüyoruz. Ben buraya hem üç adım A Y T hem de üç adım T Y T'lerin linkini bırakıyorum arkadaşlar. Oynatma listesinin o oynatma listeslerine tıkladığınızda tüm testleri sırasıyla konu anlatımlı olarak bulabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar yine Milli Eğitim Bakanlığımızın hazırlamış olduğu T Y T için mezun A kazanım kavrama testleri, A Y T için de mezun B kazanım kavrama testlerini şiddetle öneriyorum. Buraya linklerini koyuyorum. Yine oynatma listelerine tüm testlerin P D F'leri dahil ulaşabilirsiniz ki burada da çok detaylı anlatıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine e, emekleri için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soru der ki A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere, gerçel yok artık gerçek, gerçek sayılar olmak üzere uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. Buna göre limit a şey x a bölü ikiye giderken fx b değerine eşitse b bölü a oranı nedir? Normalde biri bana bir limit sorduğunda arkadaşlar x a bölü ikiye dediğinde gider x yerine a bölü iki yazarım. Koyduğumda da ne görüyorum? Sen de fark ettin. sıfır bölü sıfır belirsizliği. Burası da a kare yapıyor. Burası da a yapıyor. A kare eksi a kare sıfır, a eksi a sıfır. Ne yapacağım? Bir, öncelikle sadeleştirme yoluna gideceğim arkadaşlar. Fx'im, dikkat et bak yukarıda ne görüyorsun? Tam kare farkı. iki x artı a çarpı iki x eksi a bölü aşağıda da iki x eksi a var zaten. E iki x eksi bunlar var. Bunları yolcu ettim. Benim fx fonksiyonum arkadaşlar iki x artı a oldu. Şimdi benim fonksiyonum bu ise x yerine a bölü ikiyi gönül rahatlığıyla yazabilirim. A bölü ikiyi yazdım. Artı a ve sonucum ne oluyormuş arkadaşlar? B oluyor imiş. Hop hop iki tane a eşittir b. Bana b bölü a'yı sormuştu. A burada ne işin var? Çarpım halinde buraya bölüm halinde gönderiyorum. Bak b bölü a kaç çıktı? iki çıktı sevgili arkadaşım. A'yı işaretleyip iki ile tam gaz devam ediyorum. Der ki bana parçalı bir fonksiyon görüyorsun, gör, görüyorsun değil görüyorsun. Fonksiyonun sürekli olmadığı noktalar kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyorum arkadaşlar sürekli olması için bak burada bir ile bitiyor. Burada bir ile başlıyorsa x için x bir için hem bu değer hem de bu değerin eşit olması lazım. Değilse sürekli değildir. X eşittir bir için Bu ifade ne yapar arkadaşlar? Eksi iki artı bir eksi bir yapar. Bakalım bu arkadaş için ne yapacak? X, e, x, x eşittir bir için bir bölü eksi üç eksi bir bölü üç yaptı. Eşit mi? Değil. Demek ki birde bu arkadaş sürekli değil. Daha sonra üçe bakarım. Çünkü burada üçten bitti üç. Bu arkadaş için ve bu arkadaş için üç aynı sonucu verecek mi bana? X eşittir üç için bir bölü eksi bir eksi bir oldu. Değil mi? üç eksi bir, dörtten. X üç için altı eksi yedi eşittir eksi bir oldu. Burada arkadaşlar x eşittir üç için bu arkadaş sürekli. Bir de ne var arkadaşlar? Neye bakacağım ben? Dikkat edersen bak payda da paydayı sıfır yapan değer o fonksiyonu tanımsız yapardı. dört verirsem de burası e, süreksiz, tanımsız olur değil mi arkadaşlar? Sürekli olmaz. Ancak aman diyeyim dikkat et. dört bu dünyada geçerli değil. dördün dahil olduğu dünya burası arkadaşlar. X'in üçten büyük oldu. Aman yanılıp şıklarda da dördü görüp gelip ha evet ya dört de bunu süreksiz yapar deme. Anlaştık mı? Sen, senin fonksiyonun bir dahil üçe kadar olan tüm sayılar için bir bölü x eksi dört. Tamam mı? Sadece bir. A'yı işaretlersin. Sadece birin olduğu çözüm kümesi de böyle gösterilir. üç ile devam ediyoruz. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları bu şekilde veriliyor, tanımlanıyor. Buna göre limit x üçe giderken g'nin içinde fx. Gofx yazardım ben olsam. <laughs> Ama böyle görmek çok daha iyi arkadaşlar. Ben sana zaten tüm fonksiyonlarda öyle söylüyorum. Gof gördün mü böyle düşüneceksin. X eksi üç. E, ne var burada arkadaşlar? Bak paydası tanımsız. Ama ben yukarıyı bilmiyorum ki. Önce bir yukarıyı yazalım. Bak g'nin içinde fx yaz diyor. G burada. G'de fx yazacaksın. X gördüğün yere fx'i yaz. Fx kim bu? iki x eksi bir yazdım x yerine. Gx devam ediyor. Eksi beş. Bu durumda arkadaşlar g içinde fx ne oldu? iki x eksi altı oldu. Demek ki bu arkadaş iki x eksi altı bölü x eksi üç imiş. Devam ettim. İki parantezini aldığımda x eksi üç bölü x eksi üç imiş. Bunlar da sadeleşmiş. Meğersem sevgili arkadaşlar şu ifade bildiğin ikiye eşitmiş. Şimdi x burada istediği yere gitsin. İster Anya'ya gitsin, ister Konya'ya gitsin. Değerim benim ikidir. Çünkü x'e üç koyacak bir yer yok. Değil mi? ikidir. Konu kapanmıştır. Sabittir yani arkadaşlar.
üçe de Ceyhan dedikten sonra dört ile devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde sıfır kapalı ve sonsuza kadar aralığında tanımlı y eşittir fx fonksiyon grafiği verilmiştir. Buna göre limit x sıfıra giderken fx, bire giderken, ikiye giderken, löp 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 yirmiye kadarken değerlerim nedir? Bak az önce konuştuğumuz gibi iki sabit ya sevgili arkadaşım, dikkat edersen üçten sonra da hep sabit. E, arkadaş nereye gidecek? Sağdan soldan hep üçe gidecek. Dikkat et. Bak üç içinde üçe gider, dört içinde üçe gider, beş içinde üçe gider. Ama ben neye bakacağım? Sıfıra giderken. Arkadaşlar sıfıra giderken ne arkadaş? Sıfır zaten. Şimdi burada sağ sol diyebilirsin sevgili arkadaşım. Ancak zaten tanımlı olduğum aralık e, sıfırın sağ tarafı olduğu için sadece sağdan bakıyorum. Sıfır. X bire giderken peki bunu nasıl bulacağım? E sevgili arkadaşlar bunu da artık limit ve süreklilik çözen bir A Y T e, cengaveri bir öğrencisin. Burada geometriyle de bilirsin. Eğimi de birdir. Bak bir için bir, iki için de iki olduğunu buradan kolaylıkla görebilirsin. Hem geometri yaparsın, eğiminin bir olduğunu bilirsin. Bu durumda bire giderken bir, ikiye giderken iki olduğunu görürsün. Bundan sonra üç, dört, beş için hepsi de nedir arkadaşlar? üçtür. üçe gider. Tak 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 artı üç. Peki burada kaç tane üç var? Tek tek saymayacağım tabii ki. sıfır, bir, ikisi buradaysa arkadaşlar yirmiye kadar dedi ya, bak şurada yirmi tane var. on sekiz tanesi üç. Çünkü bir iki tanesi burada yirmi. Arkadaşlar on sekiz çarpı üç elli dört. Şunlar da üç yapar helalinden. üç ile elli dördü toplar elli yedi dersin. Konuyu da kapatır, polemiğe girmez. beş ile devam edelim. A ve B gerçe-, birer gerçek sayı. Bak güzel. Bu sefer gerçek yazmayı öğrenmişler. Gerçek sayı olmak üzere. Gerçek. <laughs> O hem de iki kere yazmışlar. Sayılar kümesinde sürekli olan f fonksiyonu bak. Sürekliymiş bu arkadaş. Hiç süreksiz olduğu yer yokmuş. Biçiminde tanımlıyor. Buna göre a eksi b değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar, şurada x eşittir eksi bir için sana verilen değer kaç? Burada, burası için de sana eksi bir değeri aynı neticeyi verecek. Eksi biri burada koyuyorum. Çünkü sürekli değil mi? Bak eksi bir, eksi bir. Soldan giderken, sağdan giderken. Eksi biri koyduğumda ne oldu? bir <clears throat> eksi b artı dört eşit olmalı. Şimdi burada eksi biri koyuyorum arkadaşlar. Eksi bir artı iki artı bir. Hop hop iki olmalı. B bu durumda kaç oluyor? B'yi buraya alalım. beş eksi ikiden üç oluyor. B'yi bulduk. Hayırlı olsun. Şimdi arkadaşlar üç için bak üçe soldan giderken üçe sağdan giderken yine bu arkadaşların birbirine eşit olması lazım. Şimdi üçü veriyorum yerine, x eşittir üç için üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi eksi altı artı bir. X yerine üç yazdık. Eşit olmalı. üç yazıyorum. dokuz artı a. A kaç olur? <clears throat> yirmi bir, yirmi iki. dokuzu çıkarttım. on üç oldu. Bana neyi sormuştu? A eksi B. on üçten üçü çıkarmak gayet kolay bir iş. on dedik buna da. beşe de Diyarbakır dedikten sonra altıya geldim. Fx buymuş arkadaşlar. üç x artı dört bölü x kare artı iki x artı a. Fonksiyonu her gerçek sayı için süreklidir. Buna göre a aşağıdakilerden hangisi olabilir? Allah Allah, nasıl olacak? E bir kere payda bak sevgili arkadaşlar, böyle durumlarda biz zaten tanımlı olması, hatta tanım kümesini falan bile bakarken böyle derdik değil mi? Şu arkadaşlar arkadaşlar süreksiz olan bir yer olması lazım değil mi? Sürekli olmayan. E sürekli olmayan paydayı sıfır yapan değerdir. Her gerçek sayı için bu arkadaş sürekli ise şu ifade x kare artı iki x artı a asla ve asla sıfır olmamalı. Bak bu da nedir? Sen parabol bile bilen öğren, öğrencisin. Bu arkadaş sevgili arkadaşlar pozitif bölgede kalacak. Çünkü kollar yukarıya. Asla x eksenine dokunmayacak. X eksenine dokunursa bu arkadaş sıfır yapan bir x değeri olur. Ne zaman oluyordu arkadaşlar? Diskriminant sıfırdan küçük olursa. İşte şu ikinci dereceden denklemin diskriminantı sıfırdan küçük olursa, yani kökü olmazsa, yani x eksenini kesmiyor ise bu arkadaş asla sıfır olmaz. Dersin ki diskriminant neydi? B kare eksi dört A C. Buradaki A senin kafanı karıştırmasın. B burası, bak bu B. A bunun katsayısı. C de arkadaşlar buradaki sabit sayı. Biz C'ye bundan sonra A diyeceğiz bu soru için. B kare yani dört eksi dört çarpı A çarpı bir. İşte bunun sıfırdan küçük olması isteniyor. dört A'yı gönderdim sağ tarafa, A dedim. Herkesi dörde böldük arkadaşlar ya da dördü buraya bölüm halinde gönderdim. A büyükmüş bir. Sevgili arkadaşlar A'nın birden büyük olması gerekiyor ki hangisi olabilir? Bana bak bakayım, birden büyük olan bir şık var mı? Var. E. Hocam bir olabilir mi? Sevgili arkadaşlar tam bir olursa bu arkadaş şudur. Diskriminant sıfır olur. Dokunur. Şöyle fonksiyonu dokunur. İşte sadece bu A değeri için bile senin şu değerin sıfır olur. Bu arkadaş burada sürekli olma özelliğini kaybeder. Tanımsız hale gelir. Birin yukarısında herhangi bir cevabın başımızın üstünde yeri vardır. yedi ile devam edelim o zaman.
yedi diyor ki bak şekil, şeyleri de çok seviyorum ben sevgili arkadaşlar. Grafikleri. Grafiklerde hiç yorulmuyorsun. Hemencecik bakıyorsun. Aşağıdaki gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Ne kadar güzel. Buna göre löp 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 hangileri doğrudur? Limit fx x eksi ikiye giderken x eksi ikiye giderken limiti sıfırdır diyor. Arkadaşlar eksi ikiye diyor ise ben bir sağdan geleceğim. Bak sağdan geleceğim. Soldan geleceğim. Bu arkadaşlar nerede çakışıyorlar? Burada. Değerim kaç arkadaşlar? iki. Hocam efendim burada sıfırda bak bir nokta var. Arkadaşlar bu arkadaşın sağdan ve soldan gelirken limitleri ikidir. Ama f eksi iki değeri sıfırdır. Bu arkadaşın anlamı budur. Bak burada içi boş. İçi boş. E, f eksi iki değeri sana sıfır sonucunu veriyormuş. Ancak limiti sağdan ve soldan gelince seni ikiye götürüyor. Yanlış. X eksi bire giderken fx değeri yoktur. Niye olmasın ki? Baksana bak hiç kopukluk yok. Hiçbir kopukluk yok. Sürekli hem limiti var hem de sürekli yani. Eksi birde arkadaşlar bak sağdan gelsen soldan gelsen sana bir değer verir. Hatta bunun bir olduğunu bu arkadaşın eğiminin bir olmasından bile bilirsin. De- değeri yoktur, değildir. Bu durumlarda ne yaparsın? Hemen yalnız üç dersin ama niçinmiş bir bakalım. Bak bire üzerinde artı var. bire sağdan gelirken. X bire sağdan giderken gelirken. Arkadaşlar bak dikkat edersen birde bir sıkıntı var. Sağdan soldan artı değerini görünce sağdan beri geleceksin. Sağdan sağdan geldiğinde nereye yanaşıyor arkadaş bu? Hop ikiye. Bak ikiymiş. Doğrudur. Yalnız üçü yapıştırır. Dediğim gibi hiç polemiğe girmeden sekizle devam edersin. sekiz der ki x kare artı a artı üç x eksi sekiz bölü x eksi dört b'ye eşitmiş. Buna göre a artı b değeri kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar x yerine hemen ne koyuyoruz? dört koyuyoruz. E dört koyunca burası sıfır oluyor. E payda sıfır ama karşımda bir değer var. E sevgili arkadaşlar bu ne demek? sıfır bölü sıfır eşitsizliği var demektir değil mi? Yani dört koyduğumda yukarısı. Şimdi ben bunu sana şöyle çözeceğim. Bak burada dört koyduğunda sıfır bulman lazım. Bir öyle çözeceğim bir de diğer türlü. Hatta diğer önce çözeyim. Arkadaşlar sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Bu arkadaşın sadeleşmesi lazım. Yani yukarıda bir x eksi dört var çarpanı ki bu x eksi dört ile sadeleşiyor. Bak çarptığımda şu ifadeyi görmek için benim sabit sayım kaç? Bak bu x kare, burada x'i göreceğim. Sabit sayım da eksi sekiz. Ben eksi dördü kimle çarpmalıyım? Artı iki ile. Arkadaşlar şu arkadaş sadeleşecek. Benim fonksiyonum x artı iki şeklinde kalacak. Tamam mı? Bunu görüyorum. E bu durumda söyle bana a artı üç kaç olur? Bunu dağıtırsam x kare eksi, e, eksi iki x Eksi sekiz olur. Neden? Artı iki tane x, eksi dört tane eksi iki x yapar. A, A artı üç eksi ikiymiş meğer sen dersin. X'in katsayısından dolayı. A eşittir eksi beş olur. E, B'yi nasıl bulursun? X yerine dört. Senin sadeleştikten sonra fonksiyonun bu hale aldı. X dörde giderken şimdi dördü koyarsın. dört artı iki eşittir altı. Yani bu da B değeridir arkadaşlar. A artı B ne olur? bir olur. sekize ne dersin? Diyarbakır. Ha, diğer türlü neydi arkadaşlar? sıfır bölü sıfır bulacaksın ya. Bak x eşittir dört için. X eşittir dört için şu arkadaşın sıfır olmasını bekliyorsun. X kare on altı artı a artı üç çarpı dört eksi sekiz eşittir sıfır olmalı. Burası sekiz değil mi? Karşıya gönderdin. A artı üç çarpı dört eşittir eksi sekiz. dörde böldüm. Eksi iki a artı üç. Bak gene aynı şeyi buldum. Eksi beş. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Harika. O şekilde de düşünebilirsin. Bu şekilde de düşünebilirsin. dokuz numara. Fx buymuş. Fonksiyonu gerçek sayılar kümesinde sürekli olduğuna göre k aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar hatırladınız mı? Hemen ben şu soruyu hatırladım. Bak altıncı sorunun hemen hangisi olabilirdi? Bu sefer de olamaz diyor. Gerçek sayılar kümesinde sürekli olduğuna göre. Yani bu arkadaşın arkadaşlar ne olacak? Diskriminantı o soruda altıda anlattım zaten. Diskriminantı sıfırdan küçük olacak. Diskriminantı kim? K kare eksi dört çarpı dört çarpı bir küçük olmalı sıfırdan. K kare on altıdan küçük olmalı. Arkadaşlar dikkat et. Bunun da bunun da bunun da bunun da karesi on altıdan küçüktür. dördün karesi tam on altıdır ki dediğim gibi dört olursa arkadaşlar bu arkadaş sadece bir değer için teğet geçer x ekseni ve burayı sıfır yapar. İşte o değer için de burası sürekli olmaz. onla devam ediyoruz. Fx enteresantemente bir şekilde verilmiş. Fonksiyonu tanımlı olduğu aralıkta sürekli ise k değeri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu arkadaş tanımlı olduğu aralıkta ki aralığı da ne? sıfır ile dikkat edersen pi bölü iki aralığı. Sıfırdan k'ya kadar böyle davranırım. K ile e, pi bölü iki aralığında da böyle davranırım diyor. E ne yapacağım? Burada alfa yerine k yazacağım. Burada da alfa yerine k yazdığımda arkadaşlar bu iki arkadaşın aynı neticeyi vermesi lazım. Kök üç çarpı sinüs k eşit olmalı.
Kosinüs k değerine. K'yı burada da burada da yerine koyunca eşit olacak. Ne görüyorsun? Bak sin k, cos k. Cos k'yı buraya aldım. Cos k. Hop buraya gitti. Bu kök üçü de buraya bölüm halinde gönderdim. Hocam bölüm gönderdim, bu bir nereden geldi? Arkadaşlar cos buraya geçerken burada bir boşluk bırakmıyor. Burada bir bir kalıyor. Çünkü çarpma bölme halinde geliyor. Pozitif negatif diye gelmiyor. Artı eksi gitse bunlar sıfırlar olurdu. Hoş, ben de A Y T çalışan insanı anlatıyorum yani, değil mi? <laughs> T Y T çalışıyor olsan neyse. Arkadaşlar sin k bölü cos k bir bölü kök üçmüş. K değerini soruyor bana. E kim bu? Bu? Tanjant k. bir bölü kök üç. Allah Allah, bu kim acaba? Çok tanıdık değil mi? Arkadaşlar çiz. bir, iki, kök üç. Hangi üçgendi bu? Hop otuz altmış doksan üçgeniydi. Tanjant K'yı oku bana. bir bölü kök üç. Kim bu? otuz. Ha, burada yok. otuz kimdir arkadaşlar? Pi bölü altıdır. Pi yüz seksen derecedir. yüz sekseni altıya bölersen otuz bulursun. Hop C'yi işaretlersin. Ona C dedikten sonra da sevgili arkadaşlar on bir ile devam edersin. Der ki R'den R'ye tanımlanmış doğrusal fonksiyon. Dikkat et bak, doğrusal. Neden dedi acaba? Olmak üzere aşağıda verilen ifadelerden hangileri her zaman doğrudur? Sevgili arkadaşlar doğrusal fonksiyon dediyse bana şunu dedi. Şöyle bir fonksiyon. Doğrusal bir fonksiyon arkadaşlar eşittir her zaman süreklidir, birebirdir, örtendir. Değil mi? Doğrusal fonksiyon bir nevi candır. Y eşittir mx artı n formundadır. Limit x a'ya giderken fx artı limit fx eksi beş x artı a'ya giderken toplarsam diyor L gibi reel bir sayıyla karşılaşırım. E sevgili arkadaşlar senin fonksiyonun bu ise x eksi beş neydi? Bir önceki konularımızı zaten biliyorsunuz. Biz bak burada ne dedim? Bu on dördüncü ünite dedim. on üçüncü ünitemiz full dönüşümlerdi zaten. Şu arkadaşın hemen onu da sana söyleyeyim. beş birim getiriyorum. Sevgili arkadaşlar senin fonksiyonun bu ya. beş birim sağa ötelenmesidir. Hop şu arkadaş beş birim sağa gelir. Şu hale alır. Yani şöyle bir yere geldi diyelim. Şurası beş birim ötelendi. E sevgili arkadaşlar diyor ki bak burada bir değer bulursun A için. E burada da bir değer bulur musun? Bulursun. Şu değerle şu değeri topladığında her zaman reel midir? Tabii ki reeldir. Reel olmamasını gerektirecek ne olabilir ki? Bu da bir sayıdır doğrusalda. Bu da bir gerçek sayıdır. Gerçek bir sayıyla gerçek bir sayıyı toplarsan gerçek bir sayı elde edersin yani. Ortada sanal yok, bir şey yok yani. Hatta irrasyonel bile olsa yine gerçektir değil mi? bir artı kök üç bulsan bile bu da gerçektir. Buraya geldim. Diyor ki Limit a sağdan gider, x a'ya sağdan giderken ve soldan giderken eşittir. Evet sevgili arkadaşlar, doğrusal fonksiyonlarımız hem süreklidir, birebirdir, örtendir. Hiçbir kesintisi yoktur bu arkadaşın. Polinomsal ifadelerde olduğu üzere. Yani sağdan da soldan da giderken limit değerlerin aynıdır. Hiçbir kopukluk yoktur bu arkadaşlar. Eşit dedik. Burada da diyor ki fx fonksiyonu x a'ya giderken bir de b'ye giderken bölersem diyor L gibi bir sayı elde ederim ki bu da reeldir diyor. Sevgili arkadaşlar bu eski bir, yani bu kötü bir tuzak ya. Bir üniversite sınavında sorulmuştu. Pek çok öğrenci de bu yanılgıya düşmüştü. Neden? Hocam niye olmasın ki? Bak bu da reel sayı, bu da reel sayı demiştin. Ama arkadaşlar sıfır da bir reel sayı. Payda benim sıfır olursa sayı bölü sıfır reel olmuyor arkadaşlar. Tanımsız oluyor. O yüzden ben bu arkadaşı kabul edemiyorum. İşte paydanın sıfır olma durumlarında her zaman bir teyakkuzda olacağız arkadaşlar. Bu enteresan temente bir durum yani. bir iki yani enteresan temente derken uyanık olacağız yani. Paydayı böyle paydalı kesirli ifadeler gördük mü ışıklar yanacak böyle. Hatta alışkanlık haline getir. Buraya bir şey koy yani, ünlem işareti koy. Geldim on ikiye. on iki der ki limit x ikiye giderken beş x kare eksi yirmi bölü x kare eksi ax eksi altı değeri sıfırdan farklı bir reel sayı ise a kaçtır diyor. Dınınının. Arkadaşlar sıfırdan farklı bir şeyse diyor. E şimdi bak güzel ama fena olmamış. Şöyle ki arkadaşlar x'i iki olarak yerine koyarsam ne olur? Hop şu arkadaş yukarısı zaten sıfır olur. sıfır bölü sayı olursa sıfır bölü sayı olursa bunun sonucu sıfır olur. Değil mi? sıfır bölü sayı sıfır olur. Sıfırdan farklı olsun istiyor. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği olsun ki diyor ben bunu sadeleştirdiğimde paydayı sıfır yapmasın. Yani arkadaşlar x kare eksi ax eksi altı ilk kez sıfır olmasını istiyoruz. Hani paydanın sıfır olmasını istemiyorduk ya. Bu durumda da sıfır olmasını istiyoruz ki a bu olsun, sıfır bölü sıfır belirsizliğinden işte gerekli sadeleştirme varsa sadeleştirme, yok değilse de ileriki konularda zaten göreceğiz. Türevli hani L'Hopital kuralı yapıyoruz. O türevlendirerek e, sıfır bölü sıfır belirsizliğinden kurtulacağız. İlk kez sıfır olmasını, eşit olmasını bekliyoruz. Ne zaman? X ikiye giderken. ikiyi koydum yerine. dört e, eksi iki a eksi altı eşittir sıfır. iki a'yı sağa gönderdim. iki a eşittir eksi iki. A eşittir eksi bir oldu arkadaşlar. Bunu da C şıkkında işaretledim. Güzel. Sevgili arkadaşlar böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.